Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle limonlu cheesecake yapacağız. İsterseniz hemen malzeme listemize geçelim. Öncelikle iki paket benim burada petibör bisküvim var. Hemen onu şöyle rondodan geçiriyorum. Şöyle toz haline getiriyoruz bisküvilerimizi. Hemen hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bisküvilerimi ben bu şekilde e, un haline getirdim. Bir buçuk paket bisküvi yeterli oluyor. Bisküvilerimi hemen tabağa alıyorum. Şöyle başka bir tabağa aldım. İçerisine yüz gram e, erimiş tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağımı da ilave ettikten sonra arkadaşlar güzelce karıştırıyorum. Evet, tabanına yağlı kağıt serdiğim kelepçeli kalıbıma hemen karışımımı döküyorum. Ve şöyle güzelce bastırarak yayıyoruz. Kaşık kullanıyorum ben. Böyle güzelce yaydırıyoruz. Daha sonra tekrar devam edeceğiz. Evet, bu şekilde e, bisküvilerimi tabanını güzelce e, kaşık yardımıyla böyle bastıra bastıra bu şekilde dümdüz hale getiriyorum. Şu anda e, donması için buzdolabında biraz beklemesi gerekiyor. Bu arada da biz iç harcını hazırlayacağız. Evet, e, şu anda hemen iç harcını hazırlayacağız. Öncelikle bir su bardağı toz şekerimi alıyorum. Ardından kremamı, iki yüz milim kremamı şöyle alıyorum. E, labne peynirimi yine alıyorum.
Şöyle. Evet arkadaşlar, labne peyniri, şeker ve e, kremamı ben tabağıma aldıktan sonra öncelikle şekerim eriyene kadar bir üç dört dakika e, çırpıyorum. Evet, şu anda çırpma işlemim e, tamamlandı. Daha sonra e, unumu ve bir paket vanilin ilave edip tekrar çırpıyoruz. Evet, şimdi diğer yumurtamı bırakıyorum. Ve son yumurtamı da bırakıp bunu da çırpıyorum. Evet arkadaşlar, tabanı için hazırladığım bisküvim bu şekilde e, buzdolabına koymuştum. Donmuş. Hemen kek harcımı üzerine boşaltıyorum. Şöyle. Şöyle boşalttık arkadaşlar. Bu şekilde boşalttıktan sonra şöyle birkaç defa kabarcıkların kalmaması için şu şekilde vuruyorum. Ve şu anda kırk beş elli dakika kadar fırınıma hemen gönderip pişiriyorum arkadaşlar. E, hemen limon sosumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle e, bir su bardağı limon suyunu alıyorum. İçerisine yarım adet rendelenmiş limon kabuğu, tereyağım var burada. Bir yemek kaşığı kadar tereyağımı daha sonra ilave edeceğim. beş yemek kaşığı toz şekerimi de ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı nişastamı ilave ediyorum. Hemen sosumu hazırlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda e, sosumuz hazır. Limon sosumuz hazır. Limon sosumuzu ben pişirdim bu şekilde. Tereyağını da içerisine koydum. Şu anda biraz soğuması gerekiyor. Şöyle soğuyup kıvam alması gerekiyor. Cheesecake'imizin keki fırından çıktı arkadaşlar. Şu anda e, soğuması gerekiyor. Kekimiz soğuduktan sonra buzdolabında bir bir buçuk saat kadar dinlendirip soğuyan kekin üzerine hazırlamış olduğum limon sosunu e, döküp süsleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buzdolabında dinlendirdiğim cheesecake'imi ve limon sosumu şu anda buluşturuyorum.
Yine bir en az iki saat buzdolabında dinlendiriyorum. Daha sonra servis yapacağız arkadaşlar. Yaklaşık üç dört saat buzdolabında bekleyen cheesecake'im şu anda servise hazır arkadaşlar. Hemen bir dilim kesiyoruz. Evet arkadaşlar, cheesecake'imiz servise hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi limonlu cheesecake'im servise hazır. Ee, ben tarifi sayfanın altına bırakıyorum. Hemen şöyle doku testine bakalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Tadı da gayet güzel. Deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.